Arkadaşlar bugün de çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar size 2020 2022'de tam 2020'den 2022'de ya kadar 10.000 abone bekliyorum arkadaşlar. 10.000 abone atmazsanız hem kanalı kapatırım. Kanalı kapatacağım. Like da atın. Hem kanal kapatacağım hem destek isteyeceğim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bakın. Üçüncü videomu attım, sizin için atıyorum. Her videoyu sizin için atıyorum. Siz olmasanız ben ne yaparım he? Hı? Hadi bak. Sizden tam 10.000 abone bekliyorum arkadaşlar. Size hemen kanalımı göstereyim arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone var arkadaşlar. Video arayım. Video atılıyor 36 ve görüşürüz. Bir